Merhaba. Lan senin burada ne işin var? O buradaymış. Hayırdır lan? Al bakalım. Aa. Ben kaçar. Adam öldü.
Tarih hocasını vurmak ne demek? Ama ben vurmadım ki. Sus, yalan söyleme. Bayraklarımız bile farklıydı. Onu vuran babamdı. Allah Allah, ama bir dünya savaşında babanın adı Almanya diye geçiyordu. Pılını pırtını topla ve bu okuldan def. Göreceksin, seni babama söyleyeceğim ve babam da bu okulu nokta başına yıkacak. Aynen, kardeşim. Almanya neden kapının önünde bekliyorsun? Okuldan atıldım. Güvenliği bekliyorum, bana kapıyı açacak. Aha geldi, ben gidiyorum. Görüşmemek üzere. Zil çaldı, hadi gidek kardeşim.